Haku, açtın mı kaydımı senin? Güzel. Neyime uyuz oluyorsanız söyleyin, yapmaya devam edeyim. Ulan var ya, vallahi yapıyorum bu sporu. Ya. İstiyorsun seni merak edeyim, keramet elimde belimde değil. Hangi huyuma uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim. Söyle yapmaya devam edeyim, söyle de yapmaya devam edeyim. Hangi huyuma uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim. Hey. Yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Param mı ölüm mü gücüm mü mi Söyle de yapmaya devam edeyim Belli kim kapışacak düşmanım çok olur Gelsinler hepsini helak edeyim Hangi huy mu en çok Söyle de yapmaya devam edeyim ee, yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Param mı ünüm mü gücüm mü şöhret mi Söyle de yapmaya devam edeyim Benle kim kapışacak düşmanım çok olur Gelsinler hepsine helak edeyim Hangi huyma huyu en çok Söyle de yapmaya devam edeyim Eee İsyanlardayız Ali Sezai Arabada gazladık yedik cezayı Yengene cevap vermeyi unuttu eyvah başladı bizim mesai Yoksa şöyle yaparlarmış Hızlılarmış tutar sıkarlarmış Hepsinin evlerine de gittik Gayet de kibar çocuklarmış Hayatı severi ama beni yormasın İşim gücüm var ona bir şey olmasın Hem, hem ayranım dökülmesin Hem de bir şeyleri hiç olmaz Gerçekten çok doluyum Sen sus amcuk sana soruyor muyum Sen benim bak bakalım gözlerime Hordan korkuyor gibi duruyor muyum İstiyorsun seni merak edeyim Keramet elimde belimde değil Hangi huyuma uyuz olursun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim Söyle yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Hangi huyuma uyuz olursun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim He. Yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Param mı, ölüm mü, gücü mü, mi? Söyle de yapmaya devam edeyim Benle kim kapışacak düşmanım çok olur Gelsinler hepsini helak edeyim Hangi huyuma uysalıyosun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim ee, Yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Param mı, Gücümü şöhretmiş şöyle de yapmaya devam edeyim Belle kim kapışacak düşmanım çok olur gelsinler hepsini helak edeyim Hangi huyma uyuz olursun en çok Şöyle de yapmaya devam edeyim Eee